Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda arkadaşlar Rise Online'ın dört bir sıfır güncelleme notlarıyla, patch'iyle karşınızdayız. beş Ocak iki bin yirmi üçte, e, bir güncelleme, yeni daha taze taze güncelleme geldi. Güncellemenin en büyük, e, değişiklik olarak, e, söyleyebileceğim maddesi arkadaşlar Auction House pazar sistemi. E, bilmeyenler varsa Rise Online'da Auction House pazar sistemi var. Yani normal çarı pazara bırakıp da pazar kurup, e, kurduğunuzun haricinde bir de Auction House'tan direkt, e, Auction House'u açarak itemleri oraya koyup ondan sonra ister oyundan çıkıp ister, e, farklı P K atıp veya işte farmınızı, levelinizi kastığınız şekilde itemlerin satıldığı bir alan Auction House. Yani, e, güzel bir sistem. Auction House çok iyi bir sistem. Auction House bakıma alınmıştı. iki hafta kapalı kalacak ortalama denmişti. Bu bakımda, bu güncellemede onun detayı belli oldu. Yine değişeceği de söyleniyor. Discord'u takip ettiğim kadarıyla şu an bu değişiklikten, e, birçok kişi de değişmesini tekrardan istiyor. Küçük itemler adına en azından. Şimdi çok uzatmadan önce bir neler gelmiş onlara bakalım arkadaşlar. E, yılbaşı etkinlikleri olarak dipnot geçilmiş. Yılbaşı etkinlikleri sona erdi. Dorion'da bulunan Darcy adlı N P C'deki etkinlik görevleri bir sonraki yamaya kadar aktif kalacaktır denmiş. E, yine bingo çekilişi içinde kazananlar altı Ocak Cuma günü saat yirmi sıfır sıfırda Twitch yayınında belli olacak arkadaşlar. Bunu dipnot geçeyim çünkü herkes kardan adam yumrukluyordu bingoyu tamamlamak için. E, sezon point event başlamış. E, January sezon, e, point event has start diyor. Yani yeni bir sezon daha başlamış arkadaşlar. Yine, e, P K alanı ile alakalı. Genel düzenlemeler kısmına geldiğimiz zaman en önemli dediğim Auction House sistemi tekrar aktif edildi denmiş arkadaşlar. Yalnız en, e, işte önemli değişiklik Auction House'da. Auction House'da önceden ne olursa, hani benim videolarda, yayınlarda da görüyordunuz zaten. Mesela toplayıcılık yaparken işte domates koyuyorduk yüz tane, ne bileyim mısır koyuyorduk elli tane falan. Satılıyordu. Tanesi üç K, beş K, on K'lık itemler, çok düşük itemler ama yüz tane koyuyorduk işte bir milyon geliyordu vesaire. Böyle satışlar yapabiliyorduk, sıcak satışlar. Şu an bu kaldırılmış arkadaşlar. Minimum elli M, e, limit getirilmiş. Yani elli milyon gold'un altındaki eşyalar şu an için Auction House'da satışa sunulamayacak arkadaşlar. Sa-, e, satılabilen eşyalarla ilgili çalışma bir sonraki yamada da, e, yapılacaktır diye not eklenmiş. Yani bu da muhtemelen şu olabilir. Discord'da çok fazla yazan var. Takip ediyorum oyun bakımdayken, e, bunu duyurmuşlardı Auction House kısmını. En azından toplayıcılık materyalleri için falan muhtemelen bir çalışma gelebilir diye düşünüyorum. Bir sonraki yamada mı olur bilmiyorum ama yani gelir mi onu da bilmiyorum. Sadece e, oyun yetkililerinin Discord'dan söylemleri bu şekildeydi. Çünkü elli M'in altına item koyulamayacağı için özellikle toplayıcılık yapanların, e, büyük bir kısmı, e, ya işte birer K, ikişer, üçer K toplayıp pazar açıp bilgisayarını bırakmak zorunda kalacak item satmak için ya da E, Auction House'a yeni bir güncellemeyle bunların satışına izin gelmesini bekleyecek. Şu an için en büyük değişiklik bu. Auction House'da elli M limit var artık arkadaşlar. Bilginiz olsun. elli milyon gold'un altındaki hiçbir itemi şu an satamıyorsunuz. Yani bir çitin bastınız diyelim artı altıya satamıyorsunuz. Ya da bir F P bastınız plate artı yediye bastınız satamıyorsunuz. Çünkü ortalama yirmi otuz M'lik bir item bunlar. Yani bu tarz itemlerin hepsini pazar kurmanız gerekecek. Bilgisayarı açık bırakıp çarınızı Dorion'da bırakmanız gerekecek. Şu an için böyle. İlerleyen aşamada ne görürüz bilmiyorum. Ee, ben toplayıcılık yaptığım için şu an bu limitten, e, ben de maalesef, e, pek memnun değilim. Ama güncellemede gelirse güzel olacak yazdıkları için buna en azından şu an biraz daha umutluyum yani tekrar geleceğine. Death Valley iki açılış ve kapanış saatleri güncellendi denmiş. on dokuz otuzla gece on iki arasına alınmış. Çeviri hatası bulunan, e, bazı mesajlar düzeltildi denmiş. Tüm görevler güncellendi denmiş. Bununla alakalı bir rehber çekeceğim. Tüm karakterlerin görevleri sıfırlandı. En büyük <laughs> hani aslında Auction House demiştim ama en büyüklerden biri de bu. Level kasanlar var. Çok fazla halen daha altmışlarda gezenler var. altmış bir, altmış iki, altmış üç. E, bu arkadaşlar için muazzam oldu bu. En azından direkt hani şu an görevleri sıfırlandığı için yetmiş iki yetmiş üçe çok rahat giderler. yetmiş beşi de görürler de yüksek görevleri zor yapabilirler ihtimaline karşı. Yani görev sıfırlaması da hayırlı olsun diyebiliriz. Bütün, e, kasacak arkadaşlara başarılar diliyorum. Tüm zırhlarda kalitesine göre fiziksel savunma bonusu alacak şekilde güncelleme yapıldı denmiş arkadaşlar. Mağazada satışı bulunan atak scroll eşyasının sağladığı bonus güncellendi. yüzde on beşten yüzde yirmiye çıkartılmış. E, notice, e, notice geçenlerde Drop Upgrade Craft Exchange sistemi aktif edildi denmiş. Yani eskiden not geçmiyordu. Şimdi belirli bir eşya elde edildiğinde veya işte belirli bir upgrade seviyesine, burada da yedi seviye ve üstü başarılı bildirimler geçecek denmiş. E, bunlar artık genel olarak oyundaki herkes görecek. İmperial zırhları görev ödüllerinden kaldırıldı denmiş. yetmiş birde başlayıp zor görev onlar, kolay da değil ama yetmiş beşe kadar gelen görevlerde alınıyordu bu imperialler. E, onlar şu an kaldırılmış. Blood Valley var. B V V etkinliğinde kill bildiriminde oluşan bazı hatalar düzeltildi denmiş. Yine B V V etkinliğindeki karşı ırk mesajlarını görebileceksiniz. Görülmüyordu. İki ırkı karıştırdığı için. Hareket eden dost oyuncuya çarpma hatası giderildi denmiş B V V için. Yine ırkların karışık eşleşmesi nedeniyle artık skor tabelasında takımlar mavi ve kırmızı görünecek denmiş. Şunda karışıklık oluyordu bunda. Ben mesela Lunaskar'ım ama, e, B V V'ye girdiğimde beni Protean takımına atabiliyordu. Bu sefer ben kendim tereddüte düşüyordum. Ulan ben acaba ırk mı bastım diye. O yönden güzel olmuş. Kırmızı mavi takım dengesine gelmiş. E, yine B V V etkinliğine giriş yapabilmek için gereken sezon puanı, e, sıfır olarak güncellenmiş. Bir sonraki yamada bin olarak güncellenecektir denmiş. E, on K limit vardı. Bu değişmiş. E, giremeyenler de girsin mantığıyla. Güzel olmuş en azından, hani Battle Point kasamayan birçok kişi giremiyordu. En azından şimdilik sıfır puan olduğu için girdiklerinde bir K'yı zaten rahat kasacaklardır. Zindan eşleşmelerinde bildirilen hatalar, karşı ırk ile eşleşme, iki parti zindana girebilme E, vesaireler oluyordu. Bu düzeltildi denmiş. Yine artı sekiz Sting ve artı altı Mystic Bow'a efekt eklenmiş. Death Valley ve Blood Valley var haritalarına dair bildirilen hatalar da düzeltilmiş genel olarak. Optimizasyon çalışmaları var yine arkadaşlar yapılan. Yetenek güçlendirmeleri yapılmış. Ee, şöyle ki yine okçu olarak seviniyorum. Rogue sınıfına güncelleme var. Okçuya da var. Rogue'de Slash Cut Off ve Deep Cut Karnak yeteneklerinin hasarları e, arttırılmış, güncellenmiş. E, yine e, güncellendi denmiş Rogue kısmında. Okçu sınıfında ise e, üçlü ve beşli bildiğimiz Triple'la Penta Shot yeteneklerinin hasar değeri arttırılmış. Rogue kısmında güncellendi denmiş. Düştü veya arttı ona bir şey diyemeyeceğim. Deneyenler yazar yoruma. Ama okçu sınıfında tekrar artış var. Okçunun gerçekten çok az vuruyordu üçlü beşliler. E, bunda bir artış sağlanmış. Meslek güncellemeleri yapılmış. Yine terzi veya işte armor dikimlerinde detayları tek tek okumayacağım. Bunlar çok uzun. Hani hepsini tek tek okumayacağım. E, kendiniz siteden bakabilirsiniz meslek güncellemeleriyle alakalı. E, önemli olan mesela zırh parçalarındaki stat bonusları arttırılmış. Set bonuslarının yine tüm zırh seviyelerinde aktif hale getirildiği söylenmiş. E, bonuslarda güncelleme var. Bakıldığı zaman hani üretimdeki setlerde iyileştirilme yapılmış arkadaşlar. Onu söyleyebiliriz. Yine Enchanted zırhların kalitesi rare olarak güncellendi denmiş. Bu şekilde de bu tür zırhlarda rare rune kullanılabilecek denmiş, rare rune. Ee, bu tarz detayını tamamını okuyacaksanız buna da girip bakabilirsiniz. Hepsi burada yazıyor. En büyük bu güncellemedeki değişiklik birincisi Auction House sistemi, ikincisi görev sıfırlama. Yani level kasanlar şu an yaşadı. Auction House'da da item limit, e, item satışındaki artık fiyat limiti var. elli M'in e, üstündeki itemleri satabileceksiniz ama altındakiler şu an kapalı. Bakalım bir sonraki yamaya neler göreceğiz. Şu an e, level kasacaklar varsa fırsatı değerlendirsin. Hemen girip seriden görevleri yapmaya başlayın ki ilk şu an herkes bir yoğunlukla göreve yüklenecektir. E, level kasanlar en azından. O arada siz de görevlerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Yorum ve beğeniyi eksik etmeyelim. Kendinize iyi bakın.